Abi yerine alalım seni.
Hepimiz
Kardeşiz.
Buyurun beyler.
Evet,
Böyle bir olsun.
Ağlıyor evladım nerede?
Ay
Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy,
Ne kadar güzel değil mi? Hepimiz kardeşiz ya.
Evet.
Bu kadar basit yani, çok konuşmaya gerek yok bu konu üzerinde.
Yani
Hepimiz kardeşiz.
evet.
Bu öfke ne diye?
Bizi ortadan ikiye üçe bölme.
Boş ver. Boş yere. Tek limanda Meltem Radyo frekanslarında duyguların aşkların değişmeyen tek adresi Tamer Öğütlü ve Sevgi Saati devam ediyor.
Devam ediyor. Evet.
Abi radyocular olarak aslında biz böyle herkes şey der. Günde 2 saat program yapıyorsunuz işte kolay bir işiniz var falan. Yok abi, zor bir işimiz var. Yüzlerce mesaj geliyor ve tabiri caizse basın içerisinde en halka yakın, halkla iç içe olan biziz.
Evet.
Neden biziz? Gazeteyi bugün arayıp da görüşlerinizi belirtemiyorsunuz. Telefon programına, televizyon programına lang diye katılamıyorsunuz. Ama radyo öyle değil abi. Bütün halkla iç içe. Herkes derdini rahatlıkla söyleyebiliyor. İstediği bir şey varsa söyleyebiliyor. Bu konuda halkla en iç içe olan yine biziz. Radyocular olarak.
Kesinlikle öyle. Biz sanatçılar için de radyocuların ayrı bir önemi ve yeri var.
Evet.
Evet.
Onlar halkla bizim aramızda köprü oluyorlar.
Evet.
Sevgili Fethi abicim.
Ya ben de onu söylemek istiyorum.
Ben o yüzden programımda radyocuları yer vermek istedim. Radyocuları konuk alıyorum.
Çok iyi yapın.
Onların görünmeyen yüzlerini ekrana taşımak istedim.
Çok önemli. Evet.
Çünkü gerçekten bize çok destek veriyorlar. Bir de benim hakikaten çok radyocu dostum var ya Tamer, yani çok sağ olsunlar, seviyorlar bizi.
İnsanın dostunun çok olması güzel bir şey yani.
<laughs>
Sevilen insan olmak güzel bir şey.
Peki yani ben
Evet.
Gönlün güzel kardeşim ya.
Teşekkür ederim kardeşim.
Nasıl olmasın ki dostun
Tamer Bey
Allah razı olsun.
arkadaş?
geçen ben Vizyon Türkiye konuk olmuştum.
Evet.
Sağ olsun telefonla katıldı. Siz de tabii ki.
Evet.
Evet.
Yani çok teşekkür ederim. Destek verdiniz.
Ne demek, ne demek abicim.
Ya belki Mavi Karadeniz TV'de o an Vizyon Türkiye izlememiş olabilirler ama çok güzel bir radyo değil mi ya?
Kesinlikle öyle.
Yani duyumları çok güzel.
106.6 Vizyon Türk. Bizim de
Sevgili Emrah Binici, sevgili Akif Özcan, selamlarımız, sevgilerimiz olsun yine hepsine.
Ben teşekkür etmek istedim. Canlı yayına katılmıştınız. O yüzden radyocunun öneminden bahsetmek istiyorum. Yani trafikte düşünün ki değil mi ya, sıkışmışsın, yol gösteriyorsun.
Evet. Halkla direkt birebir içeride. Özellikle ve özellikle bizim kurumumuzda internet sitemiz var. www.meltemradyo.com.tr adresinde. Sevgili İsmail Sefer'in yine yapmış olduğu bir güzellik var. Selam olsun sevgili müdürümüze de. Aha, müdürüm selamlar saygılar. Sevgili İsmail Sefer. <laughs> Sitemizde Özellikle sohbet sayfası açtık.
İsmail Sefer.
Bütün dinleyenlerimiz geliyor. Programcı arkadaşlarımız sürekli online orada. Kimin işi yoksa, vakti müsaitse orada. Bütün dinleyenlerimizle, sevenlerimizle, sevdiklerimizle canlı canlı sohbetler ediyoruz. Bir daha hatırlatayım mı?
Çok güzel. Tabii.
www.meltemradyo.com.tr.
Sevgili İsmail Sefer bu reklam ücretini ayrıyetten bilahare artık.
Peki Tamer Bey oldu olacak.
Abi hakikaten değerli bir insan. Yani ciddi söylüyorum. Benim bütün dostlarım bilirler.
Fethi abimin şarkısı hazır mı?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Yürekten konuşuyorum.
Farz et radyodasınız. Lütfen gelen eserim adı neyse artık. Kaç eser var okuyacağız? Program 2.
Sırada ne varsa abi?
Erzincanlı diye bir eser gelecek.
Erzincanlı da çok güzel, o da patlayacak.
O zaman bir anons edin de, yani radyocu gibi anons edin de biz okuyalım.
Bak iki parça söyleyeyim. Ondan önce bir şey yapayım mı?
Yapın buyurun.
Ondan önce bir şey yapayım. Müsaade eder misiniz?
Tabii ki.
Bağda keklik avlarım, tabancamı yağlarım. Buyur.
Ben bir öksüz oğluyum, gençliğime yanarım. Amanın minnoş minnoş, yaktın beni minnoş.
Minnoş, minnoş.
Ben bir öksüz oğluyum. Bu da benim işte söz müzik bana ait olan bir eserdi.
Evet.
Sağ ol Tamer'ciğim.
<laughs> Sen sağ ol.
Evet abi. O senin güzel sesinden bir eser daha alalım.
Erzincan. Erzincanlı geliyor.
Evet. İçindeki seller kopuyor.
Senler,
Bazen
Kopuyor.
senler,
seller seller.
Senler kokuyor.
sen, ben.
Sen, ben, biz, siz,
L gibi de çıkıyor abi. Evet.
Evet, ben
Senler kokuyor.
onlar.
seller gibi okumuşum, doğrudur.
Senler kokuyor abi.
Evet, şu Digiturk anonsunu tekrar yenilemek istiyorum. Digiturk Store'den 2 ay mega paket hediye. İzzet Aktaş'a özel bu. Kurulum bedava, 24 ay fiyat değişmeme garantisi 12.99, yani 13 lira diyelim ya buna.
Ben.
Aynı zamanda bizim ismimizle abone olan herkese 20 TL'lik alışveriş çeki hediye ediyorlar.
Bu eserimiz.
Nazan evde Digiturk yoksa hemen bir tane göndeririz bize.
Bu eserimiz.
Hemen göndeririz. 13 lira ayda 24 ay değişmeme garantisi, fiyat değişmeme garantisi var. Bunun için ne yapıyorsunuz? Hemen tekrarlayalım. 0533 307 90 88'e 0533 307 90 88'e İzzet Aktaş yazıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Hem Digiturk sahibi oluyorsunuz hem de 20 TL'lik alışveriş hediye çeki kazanıyorsunuz. 2 ay bedavaya gelmiş oluyor yani. Evet abi, son cümlelerinizi alayım, sonra benim bir şarkımla veda edeceğiz.
Ben Mavi Karadeniz TV'de bugün olmaktan çok mutluyum. 2010 yılı bana inşallah bu anlamda Mavi Karadeniz bir pencere açtı. Sağ olsun.
İnşallah biz de uğurlu geliriz abi. Ben kendimden başka herkese uğur getiriyorum abi, bunu söyleyeyim.
Yok, bence ben 2010 yılı size de çok iyi gelecek diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ben onu görüyorum yani.
İnşallah, inşallah. İnşallah abicim. Çok teşekkür ederim.
Sonra biz bir ekibiz. Artık tanıştık. Mutlaka ben de yan yana yürümek isterim İzzet Hocam.
İnşallah. İnşallah. Baş tacısın abi.
Yani.
Başım gözüm üstüne.
İnanın çok kalabalık İzzet.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Son sözlerim bu kadar. Albümümüz Dumanı Üstünde, Senler Kopuyor.
Teşekkür ederiz abi.
Protest yapısı var. İçinde türküler de var.
Çok güzel abi. Çok beğendim ben.
Çok teşekkür ederim. Benimle ilgili sizin ilave edeceğiniz bir şey varsa.
Çok teşekkür ederiz abi. Ayaklarına sağlık. İyi ki geldin. İyi ki tanıştık. İyi ki varsın abi.
Tabii ki mütevazi sahnede canlı performans görmek isterseniz seni salı günü sen çalıştığın için belki ama perşembe günü özellikle seni bekliyorum.
Allah razı olsun. Salı ya da salı akşamları Perşembe akşam mutlaka geleceğiz. Biz salı akşamı da sen gelemezsin abi. Çalışıyorsun.
Evet.
Bu arada salı akşamları bütün dostları Avcılar sahilde de Türkiye evine canlı canlı bekliyoruz efendim.
Ben de Anadolu yakasındayım. Garden'de Çamlıca Libadiye.
Evet.
Buyurun.
Sevgili Periloğlu'nu dinlemek isteyenleri de salı perşembe akşamları oraya bekliyoruz. Sevgili Arzucuğum, son cümlelerin.
Tabii ki. Öncelikle Mavi Karadeniz Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum. Zaten kendi evimiz sayılır burası bir nevi olarak. Mavi Karadeniz Radyo 106.4 frekanslarından hafta içi her gün 13-15 saatleri arasında sizlerle birlikte oluyorum. Karadeniz'in yıldızı olarak tüm izleyicilerimize yeniden selamlar, sevgiler ve sevgili kamerada bulunan Ahmet Ahmet'e çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çünkü haberleri alıyorum. Çok güzel çıkmışım bu arada. <laughs> Canım annem, seni çok seviyorum. Aynı zamanda İlyas Meriç'e de ve tüm Meriç ailesine de buradan selamlar, sevgiler. Mavi Karadeniz Radyosu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Faik Ahmet Hacı Bektaşoğlu. Televizyonumuzda Fuat Kuş var biliyorsunuz. Sayın Fuat Kuş, size de kucak dolusu selamlar, sevgiler. Genel Müdürüm Ali Sadık Bey, Ali abicim sizi de çok seviyorum. Tüm çalışan arkadaşlarım ve stüdyoda bulunan seyircilerimiz, ekranları başından izleyicilerimiz, diliniz, dininiz, ırkınız ne olursa olsun benim için hiçbir şey fark etmiyor. Ben hepinizi çok seviyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir arada topladığınız gerçekten çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz. İzmir'de bulunan annem, babam, kardeşlerim, yeğenlerim, <laughs> hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Konya'da bulunan ablam, eniştem, <laughs> Ankara'da bulunan yeğenlerim.
Hale jale bütün mahalle.
Amasya'da bizi dinleyen dostlar, Samsun Ladik'te bizi dinleyen ablalarım, eniştelerim, yeğenlerim, hepinizi çok seviyorum.
Doğru.
Tüm Aktaşköy Derneği Yönetim Kurulu ve halkına çok çok teşekkür ediyorum. Amasya Taşova Belediye Başkanımız Özgür Özdemir'e, Sova Belediye Başkanımız Mahmut Boz'a, Merzifon Belediye Başkanımız Kadri Baş'a, Amasya Belediye Başkanımız Cafer Özdemir'e buradan saygılar, selamlar sunuyorum. Tamer Bey, sizden son cümleleri alalım.
Evet, şimdi az solistler az. <laughs>
Biz üvertür müyüz yani?
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah. Latif olsun diye söyledim hocam, yoksa.
Hocam ben de sana latife tabii ki.
<clears throat> Yoksa.
Tabii ki sen az solistsin. Kumanda sende.
Şimdi bu imkanı bize sunan...
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Orada kal.
Buyurun buyurun, ben bir saat konuşurum.
Bu arada Bursa'da benim Nail abim var, İmparator.
Ben de bir şey
Tüm Türkiye genelindeki camilerin süpürgelerini imal eden Nail abiye buradan Selam gönderiyorum. Mesajını okudum biraz önce. Nail abicim, senin bant reklamlarını da inşallah önümüzdeki haftadan itibaren burada görmek istiyoruz. Abi hafta içi <laughs> telefonlaşalım.
Buyurun.
Asistanım unutturma, not al. Nail abiyi arayacağız. Bize bant reklamı gönderecek oradan. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Son bir kişiye daha selam gönderebilir miyim?
Hayır. <laughs>
Veda edemiyoruz selamlar. Evet sevgili Tamer.
Ben en son ben.
Tamam.
Tamer sen benim yerime söyle.
Tamam.
Orhan Çalışkan ve ailesi.
Orhan Çalışkan ve ailesine selamı bir dahaki programa söyleyeyim.
Orhan Çalışkan ve ailesi. Akif Özcan ve ailesine. <laughs>
Mavi Karadeniz TV'ye başta olmak üzere
Alev Karadere ve ailesine buradan asistanımız.
özellikle sevgili İzzet Aktaş'a, sevgili Alev Hanım'a, sevgili Akif Özcan'a, şahsım ve kurumum Meltem Medya Grubu, Meltem Radyo adına başta sevgili İsmail Sefer olmak üzere tüm programcı arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Özellikle ve özellikle İstanbul frekansımız 97.8 gümbür gümbür yayındayız. Hani derler ya siz protest müzik yapıyoruz ve biraz böyle damar takılıyoruz. Biz de arabesk fantezi, ara sıra türkü, ara sıra pop yapıyoruz. Efendim herkesi 97.8'e Meltem Radyo dinlemeye davet ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür.
Ben de değerli dostlar, hepinize de üçünüze birden çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederiz, bir daha olsun.
Programımıza renk kattınız.
Sağ olun.